Gençler merhabalar. Fotosentez reaksiyonları ile devam ediyoruz. İki reaksiyonumuz var. Işığa bağımlı ve bağımsız şeklinde. Lütfen buraya bir yıldız koyalım. Bura önemli gerçekten. İşte sorularda diyorlar ki Ö S Y M sorularında veya test kitaplarında e, abi ışığa bağımlı reaksiyonlarda ne açığa çıkar? Işıktan bağımsız tepkimelerde ne açığa çıkar gibi sorular var. İşte burada bazı kavramlar oluyor. İndirgenme, yükseltgenme gibi. İşte fotosentezin gömüsü burada. Soru tarzları buradan çıkıyor son yıllarda. O yüzden dikkat edelim, yıldız atalım diyelim. İki reaksiyonumuz var. Burada iki reaksiyonun mantığı ışık enerjisi vasıtasıyla kimyasal enerjiye dönüşüm. Yani organik besin sentezi üretimi sağlanıyor. Birinci reaksiyon yani ışığa bağımlı tepkime kloroplastın grana kısmında gerçekleşiyor abi. İkinci reaksiyon ise stroma kısmında gerçekleşiyor. Stromanın gerçekleşen ışıktan bağımsız tepkimem gerekli olan enerji ışığa bağımlı tepkimede gel oluyor. Yani A T P molekülü, N A D P H molekülü gelmeden şu reaksiyon olmuyor. Calvin döngüsü gerçekleşmiyor. Işığa bağımlı tepkimelerde güzel bir olay var. Oksijen oluşumu oluyor. Su geliyor buradan, çeşitli reaksiyonlar vasıtasıyla oksijen açığa çıkıyor. Işığa bağımsız tepkimelerde ise karbondioksit indirgenmesiyle glikoz molekülü oluşuyor. Tabi bunun için ışıktan ışığa bağımlı tepkimelerde A T P ve N A D P H molekülünün gelmesi gerekli. Çünkü karbondioksit yapısında hidrojen eksik, bu hidrojeni N A D P H koenzimi vasıtasıyla taşıyorum diyoruz. Şimdi ışığa bağımlı tepkimeyi bir ele alalım. Ne dedik? Grana kısmında gerçekleşiyor. Bu olayın gerçekleşmesi ışığa bağımsız tepkimelerin olması için lazım dedik. Burada organik monomer üretimi sağlanacak, organik madde üretimi sağlanacak. Onun için ışığa bağımlı tepkimelerde A T P ve hidrojen molekülleri üretilmesi lazım. Tamam. Şu kısım senin için o kadar önemli değil. Yani bir karbondioksit üretilmesi için üç A T P, iki N A D P H. Önceden bunlar soruluyordu. Şu an hiç salla yani. Sadece söylemek için koymuşuz. Ee, suyun fotoliz dediğimiz kavram, yani suyun parçalanması ile hidrojenlerin ve oksijenleri ayırıyoruz ve bu sayede oksijen gazını atmosfere verebiliyoruz. Anlaşıldı. O yüzden ışığa bağımlı tepkime senin hücresel solunumda kullanacak oksijen açığa çıkmasında yapı reaksiyon diyelim. Şurada bir notumuz var. Işığa bağımlı reaksiyonlarda gerçekleşen fotofosforilasyon yani A T P üretimi kemoozmotik hipoteze göre üretiliyor. Buradaki durum ne? Şurada bir seçici geçirgen zarım var. Yani e, her şeyi geçirmiyor. Bu zar yapısındaki hidrojen moleküllerinin bir tarafa çok bir tarafta az. Şurada çok olsun, burada az olsun. Bunu şöyle bir somutlaştıralım. Nasıl ki hidroelektrik santrallerinde su olmadan elektrik enerjisi üretemiyorsa hücresel boyutta da hidrojenlerin çoktan aza doğru geçiş sırasında ne yapacağız biz abi? E, hidrojen kullanacağız. Bunların geçiş sırasında A T P üreteceğiz. Kemoozmotik hipotez bu abi. Seçici geçirgen zarla e, protonların çoktan aza doğru geçmesiyle bir türbin döndürürcesine A T P üretimi sağlanıyor. O şekilde değerlendirebilirsin.
Şimdi bir kavramımız var, indirgenme, yükseltgenme diye. Bunu çok kullanacağız. Gerçekten fotosentezin ana kelimesi denebilir. Ya indirgenme vardı, yükseltgenme vardı, neydi bu, nasıl oluyordu falan diye e, soru işaretleri kafanızda kalıyor. Şimdi bizim taşıyıcı molekülümüz var abi. N A D P dediğimiz bir arkadaşımız. Bu N A D P dediğimiz arkadaş hidrojen molekülünü taşımada görevli. Hidrojen molekülünü taşırken eğer sırtına alırsa ne olacak? Ağırlık basacak, indirgeyecek. Eğer hidrojeni verirse ne yapıyor abi? Yükseltgeniyor. Bu şekilde kavram. Bunların işte nerede olduğuna bakacağız. Ö S Y M hep bunu soruyor. Lanet olsun, hep bunu soracak. Nerede indirgeniyor, nerede yükseltgeniyor? N A D P H nerede indirgenir, N A D P H nerede yükseltgenir falan filan. Tamam. Şimdi bir de e, şuna bakalım abi. E, ışığa bağımlı tepkimelerde hangi olaylar gerçekleşiyor? Şimdi bizim stroma kısmı var. Bir de tilakoid boşluk, yani şu kısım tilakoid zar. Tamam. Tilakoid zarımız abi. E, bir de ne yapacağız abi? Buradan A T P elde edeceğiz. N A D P H molekülü elde edeceğiz. Oksijen gazı açığa çıkaracağız. Tek tek inceleyelim. Birinci kavram. Bir, ışık enerjisi vasıtasıyla fotonlar geldi, klorofile çarptı, güzel bir soğurulma gerçekleşti. Foton içindeki elektronlar alındı. Ne yapılacak? İndirgenme durumu gerçekleşti. Sonra yükseltgenme olacak. Yani klorofil içindeki elektronlar E T S'ye aktarıldı. Hem indirgenildi hem yükseltgenildi. E T S'deki elemanlarda şöyle bir kavram var. Şuradaki kapıyı görüyorsun. Bu kapının açılıp stromada bulunan, stromada bulunan bizim hidrojen molekülleri içeriye doğru göç yapacağız. Hani dedik ya, kemiozmotik hipoteze göre A T P üretimi var. İlk önce tilakoid boşluğa bol miktarda hidrojeni depolayacağım. Sonra bu hidrojenle stromaya geçişinde süper bir A T P üretimi gerçekleştireceğim. İlk yapım bu. Hidrojeni güzel bir şekilde bak ne yapıyorum abi? Stromada bulunan hidrojenleri şu kapı açıldığı için aktardım. Geçirdim tilakoid boşluğa. Burada elektron taşıma sistemleri gene devam ediyor. En sonunda bu elektron kime aktarılıyor bak. Şuradaki N A D B molekülü canlı başlı bekliyor. Bu hidrojen elektronu aldığı zaman hidrojen molekülünü de taşıyacak potansiyele geliyor. Yani ben enerjimi aldım, verin bana hidrojeni, her türlü taşırım diyor yani. Hidrojen de ne yaptı? Aldı. Ve bu şekilde abi N A D P H molekülünü elde etmiş oldum. Bir de şurada arkadaşımız var abi. Oksijen molekülü ve hidrojen molekülü taşıyan su. Suyu elektronlarına ayırdığım zaman, yani şuradaki elektronları kopardığım zaman, bu elektronları klorofile verdiğim zaman hidrojenler tilakoid boşluğa, oksijen molekülü ise atmosfere veriliyor. Ve bu şekilde ben oksijen gazını açığa çıkarmış oluyorum. Peki bu hidrojenleri depolamam şimdi neye vasıta olacak? Bak burada bir sürü hidrojen vardı. Bir sürü. Doğru mu? Şu kahverengileri getireyim şimdi. Hidrojenleri getirdim. A T P sentaz enzimi de burada duruyor. Hidrojen geçişi sağlıyor. Bak bir önceki kısımda ne dedik? Stromadan tilakoid boşluğa hidrojeni depoluyordum. Burada da tam tersini yapacağım. Tilakoid boşluktan stromaya geçişinde A T P üreteceğim. A D P buraya geldi.
Bizim inorganik fosfat da burada bekliyor. Bunun ikisini birleştirmem lazım. Ne lazım abi? Enerji. A T P sentaz dediğimiz kanaldan ya enzim yapısından hidrojen geçerse, bak geçti. Bu tribün döndü. Süper bir şekilde bir hal aldı. A D P ve fosfat ne olacak? Birleşecek ve enerji açığa çıktı. İşte bizim için gerekli olan ışığa bağımlı, bağımsız tepkimelerde kullanılacak A T P üretilmiş oldu. Bunu da götüreceğiz artık nerede kullanırsak gibi değerlendir. Yani ışığa bağımsız tepkimenin hangi reaksiyonundaysa kullanacağız. Şimdi ışığa bağımlı reaksiyonlarda gerçekleşen bir klorofil molekülün soğurulması, yani klorofil ışığı soğuracak, hem indirgenecek hem yükseltgenecek. Birinci olay o. İkincisi E T S reaksiyonları gerçekleşmesiyle stromada bulunan hidrojenler tilakoid boşluğa geçiş sağlanacak. Fotofosforilasyon, yani ışık enerjisi vasıtasıyla kemozmotik hipoteze göre A T P üretimi sağlanacak. A T P sentaz vasıtasıyla. Suyun fotolizi gerçekleşiyor abi. Yani su parçalanıyor. Hem hidrojenler hem oksijenler ayrı ayrı yerlere. Oksijen atmosfere veriliyor. Hidrojen tilakoid boşlukta depolanıyor. Niçin? Fotofosforilasyon için. N A D P molekülü koenzimi indirgenmesi sonucu N A D P H molekülü, yani hidrojen molekülü taşıyıcısı ne yapılacak? Elde edilecek diyelim. Dikkat et. Gene söyledik ama gene söylüyoruz. Işığa bağımlı tepkimelerde enerji akışı klorofil pigmentin ışığı soğurarak elektron vermesi sonucu başlar. Yani klorofil molekülün ilk önce indirgeniyor. Sonra yükseltgenmesiyle, E T S aktarmasıyla bu iş başlıyor abi. Gelelim bağımsız reaksiyona. Ne dedik? Stromada gerçekleşiyor. Yani e, kloroplastın sitoplazması gibi değerlendirelim. Burada bizim beş karbonlu yapımız bekliyor. Ribuloz difosfat dediğimiz veya bifosfat dediğimiz yapı bekliyor. Dışarıdan karbondioksit geldiğinde altı karbonlu oluyor. Allah, altı karbonlu yapı çok sıkıntılı bir yapı. Her yere çarpar diyoruz. Buraya kararsız bir bileşik olarak olduğunu bilmem lazım. Bu kararsız bileşiği benim organik molekül üretmem için üç üç ayırmam gerekiyor. Yani iki parçalı yapacağım. Bir reaksiyonun bir tarafı, bir reaksiyon bir tarafı. üç karbonlu bir tarafta, üç karbonlu bir tarafta şeklinde durum gerçekleşiyor. Bu reaksiyonların devam etmesi için işte ışığa bağımlı tepkimelerden elde edilen A T P ve N A D P H moleküllerini kullanıyorum. Şimdi nasıl kullanıyorum ona bir bakalım. Şimdi abi bir ribuloz bir fosfat duruyor, bekliyor stroma kısmında. Karbondioksit geldi, buraya bağlandı. Rubisco enzimiyle bağlanıyor. Hatta şöyle bir geyik muhabbeti yapalım. Doğada en fazla bulunan enzim. Ne yapıyor bu? Ribuloz bir fosfata karbondioksit bağlıyor. Bu çok mu önemli? Değil. Salla geç. Sadece söylemek istedik yani. Kararsız bir bileşik oluşuyor. Altı karbonlu yapı. Bunu parçalamam lazım. üç üç ayırıyorum. Bu üç üç ayrılan yapıya fosfogliserik asit P G A.
Bu yapıda sonuçta karbon ne yapıyor? dört bağ yapıyor. Bu dört bağın tekrardan oluşması gerekiyor. Bunun için ürettiğim A T P ve N A D P H moleküllerini bağlamam lazım. Bak A T P'yi bağladım. Güzel bir form elde ettim. Ama hala eksiğim var. Bir de hidrojeni bağlayayım. N A D P H molekülü geliyor. Hidrojeni bağlıyor. Ve son hale baktığında senin için önemli olan kısım fosfogliser aldehitten elde edilme. Yani iki adet fosfogliser aldehit elde ediliyor. Ve bu şekilde bu iki yapıyı birleştirdiğimde çok güzel olan glikoz molekülü elde edebilirim. İstediğim molekülü elde edebilirim aslında. Şuralar senin için hiç önemli değil. Salla geç. Tamam. Buralar sadece işlemsel boyut olduğu için koyduk önceden. Sadece genel mantık bu. Şimdi bir de karşılaştırma yapalım abi. Işığa bağımlı ve bağımsız diye şöyle bir periyodu açalım. Bizim N A D P H molekülü, yani N A D P'nin N A D P'nin indirgenmesi ışığa bağımlı da. Bağımsızdan oluyor, yükseltgenme gerçekleşiyor. Oksijen oluşumu ışığa bağımlı da. Peki karbondioksit indirgenmesi nerede? Işığa bağımsızda. Suyun fotolizi, fotoliz olayı nerede? Işığa bağımlıda. A T P molekülünün oluşması ışığa bağımlıda. Ee, inorganik moleküllerin azalması ışığa bağımlıda. Burada da tam tersi oluyor. Ee, A T P molekülünün e, ne olacak? Kullanılması ışığa bağımsızda. İnorganik fosfat molekülünün artması ışığa bağımsızda. En önemli noktayı söylüyorum. Suyun fotolizini bileceksin. Işığa bağımlı olduğunu. N A D P H molekülünün indirgenmesi ışığa bağımsız, bağımlı. E, N A D P H molekülünün yükseltgenmesi ışığa bağımsız. Genelde hep bunları soruyor. Ona göre dikkat et. İki yapıyı kullanıyor. Suyun fotolizi, N A D P H indirgenme, yükseltgenme. Bir de klorofil molekülün indirgenmesi, yükseltgenmesi sanki farklı yerde oluyor gibi değerlendiriyor. Sen hani kafanda indirgenme, yükseltgenme var ya, onu kullanıyor. İndirgenmesi de yükseltgenmesi de her türlü ışığa bağımlı tepkimelerde. Anlaşıldı mı abi? Genel mantık bu. Bir de fotosentez sonucu oluşan maddelere bakalım. Fosfogliseraldehit oluşturdum. Bunun yapısına azot çakarsam abi vitamin olur, amino asit olur, organik baz olur. Bunu ister D N A'da kullan, ister protein sentezinde, artık molekülün yapısına göre ne istiyorsan. üç karbonlu yapıları arka arkaya birleştirdin. on beşli, on altılı, on yedili, on sekizli karbon zincirleri oluşturdun. Bu yağ asidi olarak ortaya çıkar. üç karbonlu yapının yapısını farklılaştırdım. Biraz gliserol dediğimiz molekül oluşuyor. Bunları birleştiriyorsun, nötral yağ oluşuyor. Yani üretici molekül, üretici canlı her türlü üretebilir abi. Glikoz molekülünü nasıl oluşturuyorsun? İki tane fosfogliseraldehitin birleştirilmesi oluşuyorsun. Bu glikozu tutup glikoza, sükroza, aman, selüloza, sükroza, nişastaya her türlü çevirebilirsin. Genel mantık fosfogliseraldehit elde etmek. Tamam. Burada fotosentez reaksiyonları sonucunda ışığa bağımsız tepkimelerde bunu ne yapıyorum abi? Sağlayabiliyorum.
Işığa bağımlı bağımsız tepkimelerle alakalı söyleyeceğim kısım bu kadar. Bu video gerçekten fotosentez için çok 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 önemli. Çünkü çıkmış sorulara bak, bu tarz sorular karşımıza geliyor. Hatta kloroplastın yapısıyla birlikte hangi moleküller açığa çıkar gibi soru tarzları var. Zaten incelemesini yapacağız. O şekilde fazla uzatmadan diğer videomuza soru çözümü yapacağız. Bunlarla alakalı o videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin gençler.